Evet, yeni sezon, yeni heyecanlar dedik. Geçen dönemden A I G ekibi ilk maçında biraz hüsrana uğradı diyelim. Yanımda da Yakup var. Yakup, sahada çok durgun bir A I G vardı. Geçen sezona yakışmayan bir A I G vardı. Neler düşünüyorsun? Önce bir ilk değerlendirme alalım.
Ee, beklediğimiz futbolu öncelikle sahaya yansıtamadığımızı e, söylemek istiyorum. Yeni arkadaşlar aramızdaydı bugün. Değişik bir sistemle oynamaya çalıştık. E, fakat bu sistem pek verimli olmadı bugün bize. E, Muharrem Bey geçen sene e, daha fazla takım içerisinde ön plandaydı. Bugün e, defansı olmaması, ileride olması, e, geçen seneki kaleci arkadaşımız Serhat'ın ileride e, oynamasını düşündük. E, tam e, takım içerisinde bireysel olarak isim vermekten ziyade takım olarak beklediğimiz oyunu yansıtamadık.
Aslında isim vermek noktası değil de dediğin gibi değişiklikler, e, Serhat'ın kaleden çıkması, orta sahaya gelmesi, Muharrem'in ileriye gelmesi, e, takımın top yapamıyor havası vardı biraz üstünde.
Organiz Evet.
Çünkü tam bir pas alışverişi yok takımda. Hani bunu çözmek için neler düşünülüyor? Var mı hemen ilk sıcağı sıcağına soyunması?
Önümüzdeki haftaya e, planlarımız olacak. E, daha iyi olacağını da düşünüyorum. E, bugün değişik bir sistemle oynadığımız için bu bizim e, takım içerisinde uyumumuzu olumsuz yönde etkiledi. İleriki haftalarda daha verimli, e, daha paslı, daha güçlü olmamız gerektiği düşüncesindeyim, kanaatindeyim. Ve o, olacağına da inanıyoruz. Takım olarak bireysel anlamda e, yetenekli arkadaşlarımız var. E, sadece bizim geçen sene de, geçen dönemde e, en büyük sorunumuz organize olamamaktı. Yine bugün aynı şeyi yaşadık maalesef. Gücümüzü sahaya yansıtamamak. En büyük sorunumuz bu. Çözeceğime inanıyoruz. Çözeceğimize.
Peki biraz da rakibi konuşalım. Rakipte kaptanı tanıyorduk.
Evet.
Kaptan Birol'u tanıyorduk. Geçen sene Elvan'daydı. Nasıl buldunuz Universal'ı? Baskılı başladılar. Biraz tempo yapıp etseler de farklı kazandılar. Hani bir de sizin açınızdan rakibi değerlendirirsek.
E, maçın başında beklediğimiz, beklemediğimiz golleri yedik. Bu bizi olumsuz yönde etkiledi. E, takım bize göre e, rakip takım daha derli, toplu oynadı. E, sonrasında da biz toparlanamadık. E, başladığı gibi bitti maç.